kalınca sebepsiz bir başıma hatıralar beynimde dans ediyor günahlarım dizilip bir bir karşıma sanki birer birer intikam alıyor yüreğimden zincire vurulmuşum anılar her bir halkayı bağlıyor ben duygularımın esiri olmuşum Hatalar yalan duygular da başlıyor. Sen de benim hatalarımdan birisin. Senin büyük günahların bedelisin. Senin için harcanan zamana yazık. Senin güzel duyguların katilisin. Sen de benim hatalarımdan birisin. Senin büyük günahların bedelisin. Senin için harcanan zamana yazdım. Senin güzel duyguların katilisin İstemem seni, ne sevgini ne kendini istemem ben. Bu hayatın sözüm ona. Sözüm ona pemberin din. Sen de benim hatalarımdan birisin. Senin büyük günahların bedelisin. Senin için harcanan zamana yazın. Senin güzel duyguların katilisin. Sen de benim hatalarımdan birisin. Senin büyük günahların bedelisin. Senin için harcanan zamana yazık Senin güzel duyguların katilisin Senin güzel duyguların katilisin